Bu ne oldu lan? Bir dakika dur lütfen. Önce anlatmam gerekiyor ne olduğunu. Lütfen gülmeyi keser misin? Yeter! Hepsi senin suçun. Biliyorum senin yaptığını. Senin yaptığını biliyorum.
Aa, öyle ne olmuş ha? Evet.
Bunların hepsi senin suçun.
Evet, sen salak diyorsun, evet.
Hepsi senin suçun.
Evet, aynen öyle dedim.
Ha, ben miyim o? Ha, ben demek öyle ya.
Evet, evet. Geri zekalı.
Hepsi benim suçum. Yani ben yaptım. Kendi kendimi trolledim yani.
Bırak beni yere.
Bunu mu demeye çalışıyorsun bana?
Seni tokat manyağı yaparım.
Ha? Bunu mu çalışıyorsun lan bana?
Vallahi billahi.
Pardon arkadaşlar, aramızda küçük bir sürtüşme oldu da. Bugünkü olayımızı biliyorsunuz. Sen, ben ve arkadaki iki eleman gülmeme mücadelesine gireceğiz. Ve kaybeden kaybetmiş olacak. Hiçbir şey kaybetmeyecek. Gördüğünüz gibi arkadaki eleman şimdiden gülmeye başladı. Sen kimsin? Yanlış arkadaki eleman, doğrusu bu. Who was in Paris? Who was in Paris? Hayır, bu salak tişörtle devam etmeyecek. Bakalım Reddit'te bu hafta nasıl insanlık ayıbı videolar attınız. Beni güldüreceğinizi düşünmüyorum her zamanki gibi. Bu arada 27.000 kişi olmuş Reddit'te. 31.000 olunca kilitleyeceğim ve kimse giremeyecek. Çok komik olacak. <laughs> Bugün açıkçası çok gülesim yok. Büyük ihtimal 3 kere gülemeyeceğim ama yine de izleyelim.
Kalamadın öyle ah benle.
Oğlum bu video vallahi gülesim yoktu ya. Bu... Tamam, hile yapmayacağım, devam edeceğim izlemeye.
Kalamadın öyle dert.
Abi küçükken hiç komik gelmiyordu böyle. Küçükken Hilmi Cem takla atınca şey yapıyordum ben evde böyle. <gasps> Oo, ne yapıyor? Çok iyi yapıyor falan yapıyordum böyle. Şu an çok komik geliyor nedense. Abi bu videonun altına eskiden hayat ne güzeldi. Bir kızın ilgisini hiç tatmamıştık. Ve bunun eksikliğini bilmiyorduk. Yani bunu nasıl yazabildim bunun altına? <laughs> Bu sayılmıyor bak, videoya gülmem gerekiyor, yoruma değil. Allah Allah, ben bunu geçen hafta izlemedim mi ya? Allah Allah, bu ne şimdi? Bunu...
Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top.
Kim yaptı bunu ya? Bu ne? Yani başka başka fotoğrafım yok mu? Başka fotoğrafım yok muydu benim? Kullanabileceğim başka bir kaynak yok muydu ya?
God of fools. God of
Adam şeye benziyor lan, Tyler Durden'ın gerçek hali, ismini unuttum adamın. Bu adam hep mi böyle duruyor abi arkalarında? Bak ben benzetmiyormuşum demek ki sadece.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum.
Biliyorum bunu ya.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa, biri kadının orada kapını dövüyor.
Ohio Boss, Quandale Dingle. Ohio Boss Jamal. Ohio Boss. What the fuck, o ne? Evet, şu anda beynime şeyler giriyor. Bomboş bilgiler giriyor. Evet. Evet. Abi bu arada bu brain rot, yani Skibidi tuvaletleri, odur budur şudur, hepsinin başlangıcı şu herif ya. Ben bu ülkeye şaşıyorum ya. Cidden nasıl olabilir böyle? Hepsi bir domino taşı gibi böyle. Bu adam o Skibidi Dop Dop şarkısını ünlü etti. Ondan Skibidi tuvalet çıktı falan. İnanamıyorum ya. Oh, let's go! Pardon, çok heyecanlandım bir anda görünce.
Ay bana biraz ateş bastı.
Şimdi görmek üzere olduğun şeyin için şimdiden özür diliyorum.
Şuradaki delikanlı yüzünden.
Ama bak açıklayabilirim. O zaman vallahi komikti bak. Yemin ediyorum ben bu videoyu çekerken hiç gülmemiştim. 2 dakika boyunca Annos tersten mi attın bana? Bana 2 dakikalık...
Adam bana 2 dakika tersten anons atmış ve 157 kişi bunu beğenmiş abi. Siz çok garip insanlarsınız ya.
Yo, look at this kid's haircut, bro. I'd never get caught lacking with a haircut this bad.
My hand. Ne geliyor? Ben miyim lan bu? Hayır. Hayır. Lütfen karşımdaki kişi bir yemek olmasın. Lütfen. Daha kötüsü. Allah belanı. Adamın mis gibi çizim yeteneği var. Geliyor beni zorbalıyor. Ben inanamıyorum size ya. Gerçekten inanamıyorum. Bu ne? Buldum. Neyi buldun? Burası neresi oğlum? Hayır. Yemin ediyorum şu an hayatımı tamamlanmış hissediyorum. Vatandaş çocuk kaçırmaya çalışıyor. Yaşandı.
Hey kid, want some candy?
Ne oluyor oğlum? Oha ne kadar hızlı.
Nerede lan o Galatasaraylı yavşak? Bütün gün hava atıyordun ya şampiyonluk Meşale falan kesin saklanıyor.
Nerede lan? O kadar uzun cümle kurdu ve bir tane Türkçe kelime alamadım aradan. Galiba Galatasaray'da. You look lonely. I can.
I can fix that.
Bir de kamera birkaç sene kaldı orada, ne oluyor lan diye, sonra devam ediyor çekmeye. Ve adam gidiyor abi. Kızların önünde bisikletten düştün. 10.000 eksi aura puanın gitti. Kripto ile alakam yok.
Help me, I'm so hungry.
Bu ne oğlum?
Wait, what are you doing?
Ya ne oluyor yine ya?
Not again!
Again mi? Bir kez daha mı oldu bu, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Allah kahretsin ya. Güzel, güzeldi, güzeldi. What the Sigma? What the Sigma?
What the Sigma?
And what the Sigma? What the Sigma? What the Sigma?
White people should be allowed to say the N-word. No. Oh shit, the table's leaving. What the?
Masa katılmadı bu fikre galiba. Bu ne oğlum? Nerede? Ne bu tam olarak şu an ben ne izliyorum? Oğlum atom bombası mı o? Aga. Sigma işte abi. Rizeli babadan oğlunu unutamayacağı ders.
Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Yarın 24 Nisan, okullar tatil değil diye üzülüyor insan.
Vay be. Wow.
Müzik?
What the hell?
Yeter. Aa bu ne oğlum? Bir daha kimseye emote atmayacağım. Ayaklanacak değil mi yerdeki adam? Daha kötüsü.
Life's about balance. Have you found yours?
Bu ne? Bu ne oğlum? Çocuklarımı istiyorum Sandra. Çocuklarını ona geri ver Sandra. Adamın ne kadar havalı olduğuna bir bak.
Can bir de onlara dönüyormuş efekti versene.
Dönüyormuş efekti mi?
<laughs> Dönüyormuş efekti ver.
Nasıl yapacak onu? Hayır. Hayır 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 hayır.
Some people eat snails.
Neden?
They must not like fast food.
Ay şakaya. Ne oluyor lan? Bir adam kovalıyor oğlum. Nasıl bir video bitirme şekli?
Beni bloklamaz. Let's go.
Bu ne lan? Ne oluyor?
Söyledim bir de ya. Evrimmiş ya.
Nasıl evrilmiş ya?
Ne yaptın oğlum sen, bu ne?
Bloklamış.
Ne oluyor? Ne? Kabız açıcı mı? Nasıl yani? Tamam, kabız biri var evet, çıkamıyor. Evet anladık, anladık. Hiçbir şey anlamıyorum dediklerinden. Hayır, bu düşündüğüm şey yapmayacak değil mi?
根本不需要用力，刮到的物体就会。
Az önceki Annos videosundan bile daha derin bir video. Niye bu kadar bağırıyor bu herif? Niye bağırıyor bu herif? Manyak. Abi bu senin araban değil mi? Komik mi lan bu şimdi? He? Ben halk otobüsü adamıyım diye bende dalga mı geçiyor? Ne oluyor oğlum?
Neden bilmiyor. Özür dileyeceksin diyor. Baba Pro'dan özür dile. Baba Pro senin ananı sikeyim.
Allah'ım geldi yine ya. Bu ne 144 versiyon burada. Amına koyayım duyana kadar izleyeceğim. Let's go.
Seni arayacak mı o? Aramazsa sen arar mısın? Ben niye arıyorum kardeşim seni? Manyak mısın sen?
Haklı.
Ararım. At numaranı hadi.
Ha? Ne oluyor?
Wow.
Bugünlerde sabrım sınanıyor, gidip pet şişesi kesim var. Abo!
Ne oluyor oğlum? Ne anlatıyor bu?
Beni bloklama.
Allah kahretsin. Benim versiyonum da geldi abi.
Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Nasıl evrilmiş ya?
Bar sesini de yapsaydın. Bar sesimi de yapsaydın ya. Saç kesiminin gerçek gücü. Çocuk en fazla ne kadar değişebilir ki oğlum? Ne gerçek gücünden bahsediyor?
Abi otistik misin? Otistik değilim kardeşim.
Yapalım bakalım oyunculuk testi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
¿Puedes decir otra cosa, por favor?
August 12, 2036. Heat death of the universe. August 12, 2036. The heat death of the universe. August 12.
Arkadaşlar şu bulduğum şeye bakın ya.
Ne buldun? Ben miydim o?
Bakın. Bulduğum şeye bakar mısın?
Ne buldun ne?
Bakın.
Ne çekmecende ne bulmuş olabilir? Yani diyecek bir sözüm bile yok artık size.
İçin önemli. Senin için önemli ama
Senin için. Batanta ve Fatih Bey'in arabasına binen garibanın yemek yedi. Abi. Vallahi Batanta'nın suçu ya. Böyle o GTA 5'teki dönme dolabın orada bir iskele var ya, balık tutma yeri. Oradan fırladık yani. Talihsiz bir olay. Bu ne oldu?
Net eləmişəm de bizdən 200 dollar Thomas Shelby, Sigma.
Ben Thomas Shelby, Sigma. Sigma. Bu ne hayvan herif? Bu videoda ne anlatmıyor? Relatable bu şimdi bu video sana.
Oğlum adam bir anda kendi videosunu izletiyor lan yayına.
Hayır. Skibidi tuvalet izliyordum orada. Ne biçim bir hareket lan o? Peki o el hareketi ne alaka? Ne? Bu alakaymış, harika. Ne oluyor oğlum? Impressive. Ben bu bowling'i var ya bok gibi oynuyorum. Hiç sevmiyorum bu oyunu nedense. Anlayamıyorum bak. Bu ne şimdi? Böyle çık. Korkmama challenge. Level 1. Level 2. Lan benim şifremi nereden biliyor? Bu ne? Yo, karşımdaki adam ne yapıyor? Ne yapıyor? What the fuck? Neredeyim ben? Hiçbir fikrim yok ama merak da etmiyorum nedense nerede olduğunu. Neresi oğlum, bu ne? Maymun Bey, profil fotoğrafımı değiştirmek istiyorum Instagram abi. Yani artık bıktığım bir olay. Lütfen değiştirebilirim artık o aptal fotoğrafı ya, yeter artık. What the fuck? <laughs> Bu ne lan, bunu ben de yaparım. Yaparım demiştim.